Yaklaşık altı buçuk milyon memur ve memur emeklisinin iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yıllarındaki mali ve sosyal haklarının belirleneceği toplu sözleşme maratonu Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın ev sahipliğinde başladı. Bakan Vedat Işıkhan toplantı öncesi kameraların karşısına geçti. Çalışmalarımızı tarafları memnun edecek şekilde sonuçlandırmayı hedefliyoruz dedi.
Kamu çalışanlarımızı enflasyona ezdirmedik.
Masanın bir ucunda hükümet, diğer ucunda memur temsilcileri yer aldı.
dokuz yüz otuz altı teklif var masada.
Milyonlarca memur ve memur emeklisinin merakla beklediği pazarlık masası kuruldu. Bir aylık maraton resmen başladı.
Memurun beklentisi, kamunun teklifi hepsi tek tek masaya gelecek. yedinci dönem toplu iş sözleşmesi görüşmeleri saatler on dördü gösterdiğinde Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı da başladı. Toplantının açılışını Çalışma Bakanı Vedat Işıkhan yaptı.
Çalışmalarımızın tarafları optimal düzeyde memnun edecek şekilde sonuçlandırmayı hedefliyoruz.
Görüşmelerde memur ve memur emeklilerini Memur Sen temsil ediyor. Genel Başkan Ali Yalçın toplantı öncesi taleplerini bir kez daha dile getirdi.
Günün şartlarına göre makul teklifler, birinci yıla refah payı dahil olmak üzere üçer aylık, ikinci yıla altışar aylık teklifler şeklinde teklifimizi sunduk.
Memur Sen geçenlerde açıkladığı teklifte aylık yedi bin altı yüz elli liralık kira yardımı, emekli kamu görevlilerine de seyyanen zam verilmesi ve gelir vergisinin yüzde on beşe sabitlenmesini istemişti. Toplu sözleşme görüşmelerinde ikinci toplantı on dört Ağustos'ta yapılacak. Hükümet ise zam teklifini on beş Ağustos'ta açıklayacak.